Baykuş ile Çoban Yıldızı. Filiz Özdem. Yapı Kredi Yayınları. Küçük baykuş ormandaki en ulu ağacın tepesine kondu. Geceydi. Çevredeki hayvanlar uykuya çekilmişti. Küçük baykuş canı sıkılarak umutsuzluk içinde "Çok yalnızım" diye bağırdı. Sesi karşıki dağlarda yankılandı. Küçük baykuş sesinin yankılandığını anlamadı. "Aa, demek karşıki dağda benim gibi yalnız birileri var" diye düşündü. İyisi mi gidip onları bulayım. Böylece arkadaşım olur dedi sevinçle. Hemen kanat çırpıp havalandı. Uçtu, uçtu. Baykuşçuk karşıki dağa vardığında kimseyi göremedi. Yorgunluktan kanadını kaldıracak hali kalmamıştı. Sabaha karşı bir ağacın dalına ilişti. Tatlı mı tatlı bir uykuya daldı. Gün boyunca uyudu. Uyandığında yine gece olmuştu. Baykuş yine yalnızdı. Küçük baykuş her gece yalnız olduğunu haykırdı durdu. Her defasında sesi yankılandı. Her defasında umutla bir ormana, bir dağa doğru uçtu. Derken zaman geçti. Küçük baykuş büyüdü ama hala yalnızdı. Baykuş bir gece dalda tünemiş, rüzgarın uğultusunu dinliyordu. Birden hüzünlendi. Ağlamaya başladı. O anda aşağıda ışıklı bir varlığın hareket ettiğini gördü. Bu, o gün çok yemek yiyen yaşlı, tombul tavşandı. Yürüyüşe çıkmıştı. Baykuşun gözlerinden süzülen yaşlar tavşanın üstüne düşmüş, böylece tavşan baykuşun gözyaşlarıyla işaretlenmişti. Tavşan onun dostu olarak ışıl ışıl parlamaya başlamıştı. Baykuş sevinçle seslendi. "Hey, dur biraz." Tavşan olduğu yerde korkuyla büzüştü. Baykuşun kendisini yiyeceğini sanmıştı.
Lütfen acı bana, ben yaşlı bir tavşanım. Yuvamda çocuklarım, torunlarım beni bekler diye yalvarmaya başladı. Baykuş telaşla cevap verdi. Dostum, sana zarar vermeyeceğim. Bir selam et yeter. Tavşan rahat bir nefes aldı. Baykuşu bütün içtenliğiyle selamladı ve zıplayarak yuvasına döndü. Bizim baykuş sevinçten ne yapacağını şaşırmıştı. Çünkü isterse bazı varlıklara işaret koyabileceğini anlamıştı. Sahip olduğu gücü fark etmek onu mutlu etmişti etmesine ama hayvanların çoğu geceleri uyuyor, gündüzleri ortalıkta geziniyorlardı. Baykuş da nedense geceleri kimseyi görmüyordu. Baykuşun geceleri bir türlü uykusu gelmiyordu. Sabah olunca gözleri yavaş yavaş kapanıyor, herkes uyanırken o uykuya dalıyordu. Nasıl dost edinecekti? Baykuş karamsarlığa kapıldı. Üzgün üzgün uzaklara bakarken gökyüzünde parlayan yıldızları fark etti birden. Hepsi işaret konmuş gibi ışıldıyor. Sanki ona göz kırpıyorlardı. Meğer gökyüzünde ne kadar çok dost varmış diye sevindi baykuş. Yıldızların içinde öyle bir yıldız vardı ki sanki bütün yıldızlardan daha büyüktü. Çoban yıldızıydı bu. Güneş doğarken bizim baykuş hala parlamakta olan çoban yıldızından gözlerini alamıyordu. Birden gündüz olduğunu, artık hiçbir yıldızın görünmediğini fark etti. Bu arada ormandaki hayvanlar uyanmış, hepsi yuvalarından dışarı çıkmıştı. Çeşit çeşit kuşlar dallara tünüyor, havada uçuşuyor, kaplumbağalar, kirpiler, sincaplar, kertenkeleler, ceylanlar, geyikler, tavşanlar, tilkiler geziniyordu ortalıkta. Baykuş sevinçle bu şenliği seyre daldı. Yeşilliklerin arasında bir kaplumbağa usul usul ilerliyordu. Baykuş hemen kanatlarını açtı. Aşağı doğru süzülüp kaplumbağanın karşısına kondu. Kaplumbağa bir anda şaşırdı, ürktü, başını ve ayaklarını kabuğunun içine çekti.
"Dostum, kaçma benden," diye seslendi baykuş. "Ben düşman değilim, yapayalnız bir baykuşum." Kaplumbağa yavaşça başını dışarı çıkardı. Baykuşun gülümseyen yüzünü görünce o da gülümsedi. Kaplumbağayla dost olup vedalaşan baykuş durduğu yerde mutlulukla gülümsüyordu. Tam o sırada başına gökten bir şey düştü. Aynı anda "Ay!" diye bir çığlık işitti baykuş. Yukarı baktığında dalda duran sincapı gördü. Sincap, "Dostum," diye seslendi. "Cevizimi düşürdüm. Rica etsem bana verebilir misin?" "Elbette," diye cevap verdi baykuş. Sevinçten içi içine sığmıyordu. Bir dost daha edinmişti. Sincap'a cevizini veren baykuş tam dalda onunla sohbet ederken bir ses geldi kulağına. Az ilerideki sık dalların arasında bir geyik çabalayıp duruyordu. Zavallı geyiğin boynuzları dallara takılmıştı. Bir türlü kurtulamıyordu. Baykuş ile sincap hemen geyiğin yanına gittiler. Sıkıştığı dallardan boynuzlarını kurtarmasına yardım ettiler. Geyik onlara teşekkür etti şaşkınlıkla. "Baykuş kardeş, buralarda daha önce hiç baykuş görmemiştim," dedi. "Ne diyorsun sen? Başka yerde gördün mü?" diye şaşkınlıkla sordu baykuş. Geyik bilgece başını salladı. "Dağın diğer tarafındaki ormanda yaşayan baykuşlar var. İstersen sana yolu gösterebilirim." Baykuş sevinçten gözyaşlarına boğuldu. Gözyaşlarının aktığı her yer ışıl ışıl parlamaya başladı. Sincap'la vedalaşan geyik ile baykuş dağın öteki tarafına doğru yola düştüler. Geyiğin sayesinde dostlarıyla buluşan baykuşun mutluluğuna diyecek yoktu. Artık yalnız değildi. Geceleri dallara tünediği diğer baykuşlarla konuşup duruyordu. Çünkü diğer baykuşları da uyku tutmuyordu. Baykuş dostlarıyla buluşmasının çoban yıldızının sayesinde olduğunu hiç unutmadı.
Onun ışıl ışıl güzelliğine bakarken sabah olduğunu, böylece yeni dostlar edinme fırsatı bulduğunu, baykuş kardeşlerine kavuştuğunu hiçbir zaman aklından çıkarmadı. Sabaha karşı bütün yıldızlar görünmez olup çobanyıldızı hala gökte fark edilirken ona şarkılar söyledi.